Bugün Alaçatı Pazarı yine her zamanki gibi şahaneydi ama tabii ki tezgahlar biraz e, azdı. Çünkü yağmur gösteriyor hava. Yağmur gösterince de pek gelmek istemiyor pazarcı dostlarımız. E, ne aldım ben? Kestane aldım. Çorba yapacağım. Biberiyeli bir kestane çorbası yapmak istiyorum. E, tam kestane mevsimi. Ödemiş'ten geliyor kestaneler. E, kabuğu çabuk soyulanı aldım. Diğerlerinin e, daha fazla şeker oranı e, ve de hani sobada şey yapmalık ya da kestane şekeri hazırlamalık. E, bakalım şimdi evime gidip güzel bir çorba, yanına da e, tam mevsimi olan kumarika ile bir salata yapacağım. Pazarı çok seviyorum. Oradaki e, konuşma, konuş, sohbetleri çok seviyorum. Tezgahları seviyorum. Her mevsim ayrı bir güzellik. Mesela şu mevsim aslında en az e, ürünün olduğu bir mevsim ama yine de çok güzel. E, kerevizler, soğanlar, sarımsaklar. Bilmiyorum yani pazar keyfi bir başka. Ne aldım? Bir de yılbaşı çiçeği aldım. <laughs> O da böyle bir kutlama gibi. Güzel bir ay. Yeni bir yıla geçiyoruz. Ee, güzel dileklerimizle çiçeğimizi yerleştirelim e, vazomuza. Ee, ve güzel bir yıl olsun inşallah hepimiz için. Bugün kestaneli çorba yapacağım. Biraz önce pazardaydım. Tam kestane mevsimi. Kabuğu böyle rahat soyulabilen bir kestane seçtim Ödemiş'ten. Şimdi bununla güzel biberiyeli, elimizde bahçemizde ekili olan biberiyelerden böyle bir iki üç tane koparıp bir çorba yapmak istiyorum. Çorbanın malzemelerini sayayım isterseniz. Bir tane şey koyuyorum, soğan koyuyorum. Soğanı kestikten sonra e, bayağı bir karamelize ediyoruz şeyde. Yağ olarak da ghee ve e, zeytinyağı kullanıyorum. Birbirine böyle tamamlıyor gibi geliyor bana e, çorbalarda özellikle. Onun dışında patates koyuyorum. Hani patatesle birazcık belki hani daha bağlarım diye düşünüyorum. E, bir de patates de seviyorum yani çorbanın içinde. Bunların hepsini hafif hafif e, kavuruyorum. Ondan sonra e, sıra şeye geliyor.
Kestanelere. Kestaneleri de daha önceden e, üzerlerine çizik atıp fırınlıyorum. Fırınladıktan sonra kabuklarını böyle bir e, şeye, mutfak bezine, şöyle bir mutfak bezine sarıp e, o kabuklar hafif böyle ayrılıyor şeyinden, esas meyvasından. E, kabuklarını soyup hazırlıyorum. Evet, bir gün onu da gösteririz. Şimdi e, öncelikle bu şeyi alayım, soğanı. Şöyle soğanları koyuyorum. Zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı koymuştum. Ee, beraber ghee ile beraber zeytinyağını çorbalarda kullanmayı seviyorum. Şöyle e, tatlı kaşığı dediğimiz bir kaşıkla iki kaşık da e, ghee koydum. Evet, altını açıyorum. Evet, açtım. E, zeytinyağı ve e, ghee, yani sade yağla beraber e, şimdi e, soteliyorum. Patatesleri şöyle gelişi güzel, yani ağzımıza patates de gelebilir. Ama istemiyorsak rende de yapabiliriz. Hani hiç patatesi hissetmek istemiyorsanız diyorsanız rende de yapabiliriz. Evet. Evet, ne yaptık? Ee, soğanı zeytinyağı ve ghee de biraz e, soteledik. Arkadan patatesini ilave ettik. Ee, onlar biraz daha böyle bir helmeleşirken buradaki hazırladığımız kestaneleri ilave edeceğiz. Ee, biberiyelerle beraber. Keyifli, sıcacık bir çorba olacak. Ee, en son e, soğan patates e, karışımına e, yarım kilo iç kestaneyi ilave ediyorum. Biberiyeleri aynı şekilde. Şimdi bir iki tane koydum. Suyuyla beraber suyunu çektiğimde de diğer ikisini koyacağım. Bunları böyle çeviriyorum ki bütün tatlar birbirine geçsin diye. E, su olarak da aslında e, sebze suyu kullanabilirsiniz. İstiyorsanız et suyu kullanabilirsiniz. Ben bugün e, normal e, sıcak su kullanıyorum. Sebze suyunu da e, o zamanın e, şeyleriyle yapıyoruz. Yani o, o mevsim ne varsa sebzeler, o sebzelerle yapıyoruz.
Tencerenize göre kap ölçüsüyle verecek olursam eğer üç ya da dört kap suyu ilave ediyorum. Şimdi sıra baharatlara geldi. Baharatlarda da yeni bahar, karanfil koyuyorum ve tarçın koyuyorum. Bu tam böyle hani bu şeyin çorbası oluyor, şu mevsimin çorbası oluyor baharatlarıyla beraber. Yani bu baharatlar bana e, bu mevsimi hatırlatıyor. Yani hep e, bunu düşündürüyor. E, ne kullanayım dediğim zaman mesela kestaneli lahana sarma yaptığımda da bunları kullanıyorum. Kestaneli pilav yaptığımda da bunları kullanıyorum. Kurabiye yaptığımda da yine bunları kullanıyorum. Bu mevsim hep bunlardan gidiyorum. Biber, biberini böyle bir kaşık kadar koyacağım. Çünkü biberli çok güzel oluyor. Hatta bir tık ucuyla da koyacağım. Tuzunu, deniz tuzu. Evet, zaten şu anda kaynadı. E, kaynadıktan kırk beş dakika ya da kırk dakika sonra olmuş oluyor. Biraz kısıyorum. E, sonra tekrar tadına tuzuna bakacağım. Hani eğer bir yerde bir eksik varsa e, en son e, ekleyeceğim. Evet, şimdilik bu böyle. Altını da kıstım. Hatta biraz daha da kısabilirim. Bir kırk beş kırk dakika falan şey olması lazım. İki tane daha biberiye ilave edebilirim. Çünkü çok güzel bir aroma katıyor. Evet. Bu çorbayı bu şekilde tam böyle helmeleştiği zaman alacağız. Yarısını bir çekeceğiz. Pürüzsüz yapacağız. Tekrar kestaneli patatesli karışıma aktaracağız. Ondan sonra da içeceğiz. <laughs> Geçen sefer bahsettiğimde çorbayla tostu çok seviyorum demiştim. Ama çorbayla salata da çok mükemmel bir ikili diye <laughs> düşünüyorum. Onun için kestane çorbasının yanına şimdi mevsimi olan e, kumariko, bizim kumariko dediğimiz dağ çileği diye anılan bu kumarikolardan e, bir salata yapmak istiyorum. Tabii ki yine de kendi yetiştirdiğimiz kale'lerle beraber. Salatanın da e, sosunu yine kumariko soslu yapmak istiyorum. Yani birazcık kumarikoları ezip e, öyle bir şey yapacağım, sos yapacağım. Balzamikle.
Biraz böyle e, şeyi, e, kale'ları yumuşatmak istiyorum. Çok çok az tuz koydum. Çok az koydum. Çünkü sosta da tuz olacak. Şöyle biraz bunu yumuşattım. Yıkanmış. Bizim tepelerden, asma yaprağının tepelerinde çok var kumariko. Hatta biraz şöyle bölüyorum da. Şöyle şöyle yapıyorum. İçlerine koyduğumu. Müthiş bir lezzet ve tam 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 bu e, mevsimin lezzeti. Çünkü mevsiminde pişirmeyi çok seviyorum. E, seviyoruz asma yaprağı olarak. Ne varsa bu mevsimde onlarla bir şeyler yapıyoruz. Mutlaka menümüzde o mevsimin sebzeleri oluyor. Dağlarda çıkan topladıklarımız hepsiyle salatasından tutun tatlısına kadar her şeyini e, yapıyoruz. Her mevsimde ayrı bir heyecan oluyor. Daha işte o çıkmadı, çintar çıkmadı, kumariko nerede, kestane zamanı geldi mi filan. Böyle e, heyecanlar mutfağımızı daha renklendiriyor. Gördüğünüz gibi her bir şeyde emaye benim <laughs> kullandığım. Çünkü e, ben e, emaye koleksiyoneriyim. Yıllarca da emaye topladım. Nasıl başladım? Babamın bir arkadaşı, çok yakın bir arkadaşının bir emaye şeyi vardı. Onunla başladım. Onları duyarak başladım çocukken. Konuşmalarını duyarak. İşte bir yemek takımı yaptım, çok güzeldi filan diye böyle bahsediyorlardı Burhan amca, rahmetli. Onlarla böyle hani duya duya. Sonra kendi zevkim geliştikçe kendi emayelerimi toplamaya başladım. E, tabii ki desenlere çok önem verdim. Çemberlerine çok önem verdim. Hangi ülkeden geldiğini çok dikkat ettim. Ve e, onlarla böyle müthiş yemekler, sofralar kurmaya başladım. O kadar çok oldu ki artık kolilerde tutmaya başladım evimde. Tabii asma yaprağını kurduktan sonra Kerem'le beraber bütün emayeler yerini buldu <laughs> asma yaprağında. Hepsi bir yerlerde böyle e, sıraladım, mutfakta kullandım. Aa, siz bunları kullanıyor musunuz diyorlar. Hani zannediyor herkes böyle bir hani vitrin süsleri <laughs> olur ya, öyle bir şey. Ama ben hepsini yemeklerde kullandım. Ve e, çok enteresan, yıllarca böyle hani e, müthiş bir tutkuyla topladığım emayeler e, bir müddet sonra benim imzam oldu. Yani asma yaprağı da e, yemek tutkum, e, pişirdiğim yemekler e, emayelerle servis edildi. Asma yaprağı yemekleri hep emayelerle servis edildi. Ve bu da e, imza oldu. Hiç bunları düşünmüyor, düşünmeden e, akışta bir şeyler e, yaparken bir bakıyorsunuz bu sizin için çok önemli bir e, duruma gelmiş.
Ee, onun için seviyorum. Yani böyle bir renk katıyor, mutfağıma renk katıyor. E, emaye bir tavada yaptığım yumurta daha lezzetli oluyor gibi geliyor. Ya da e, şeyde yaptığım, e, koyduğum bir emayeye koyduğum çorba daha sıcak, böyle daha lezzetli gibi oluyor filan. Çok seviyorum emayede sunum yapmayı, e, yemeklerimi emayede sunmayı. E, evet, dediğim gibi güzel bir e, birliktelik oldu. Yan yana yürüyor yemekler ve emayeler. Şimdi bu şeyin içine biraz, aslında ben size bir şey itiraf edeyim. Ben bundan önce hiç yapmadım <laughs> bu sosu. Şimdi e, bu sosu tabii ki e, vinegret sos yaptık, e, şey soslar yaptık ama kumariko olsun istedim bu sosun içinde. Ve biraz kumariko koyuyorum. E, balzamik mutlaka ve mutlaka meyvelerle kullandığım bir şey. Mesela çileği balzamiye yatırıyorum önce, sonra bir tatlı yapıyorum onunla filan. E, onu da yazın bir gün gösteririm. Onun için balzamik ve e, meyve çok yakışıyor birbirine. Yağ. Zaten ben bu oranları size vermiştim, e, salata oranlarını. O şekilde kendi zevkinize göre koyabilirsiniz. E, karabiber tabii ki. Tuz tabii ki. Tuz zaten vardı, yine az koydum. Ve de şimdi bunların hepsini böyle bir çekiyoruz. Güzel oldu. Evet. Bu sosu bayağı yoğun bir sos oldu. Sonra istersek üstüne şeyi ilave edebiliriz. Yine zeytinyağı ilave edebiliriz. Bu balzamikle bir hazırladığım bir baz. Evet. Şimdi tadına bakmak isterim. Yani ne yaparsanız yapın, ne kadar da hani e, yıllarca yapıyor olsanız bile bir tadına bakıyorum. Hı hı. Balzamik yaktı. Çok güzel. Biraz zeytinyağı eksiğim var. Üstüne e, ilk e, kumarikoları bölmüştüm. Bunları böyle güzelce e, yerleştireceğim. Şuradan bir şey alayım.
Şu renklere bayılıyorum. Yani bu renklerin lezzetinin de müthiş olduğunu düşünüyorum. Ee, yeşil, kırmızı meyveler, yeşil sebzeler. Yani aslında bu işin de bir matematiği var, yani ben size söyleyeyim. Baktığınız zaman ne neyle yakışır, ne neyle uyar, hepsini e, şey yapabiliyorsunuz. Mesela ben bir pazar e, turumda e, mutlaka böyle farklı lezzetleri o anda tezgahlarda mesela cezbediyor tezgahlar, müthiş tezgahlar yapıyor çünkü e, pazarcı arkadaşlarımız. Mesela orada çok hoşuma gidiyor. E, aa diyorum yani şununla şunu birleş yapsak, işte bununla bu ne kadar uyumlu filan. Yani e, sadece bakarak tadını anlayabiliyorsunuz yapacağınız şeyin.
Mutlaka böyle farklı lezzetleri o anda tezgahlarda mesela tezgahlar, tezgahlar yapıyor. Pazarcı arkadaşlarımız. Mesela orada çok hoşuma gidiyor. Aa diyorum yani şunu şunu birleştirip
Evet, böyle birkaç kumarikoda böyle daha ezilmiş, daha şey olmuş, e, yumuşamış bir kale salatası bu sefer.
yani
Daha önce yaptığım kale salatası daha sertti. Bu sefer daha yumuşak bir kale salatası yaptım. Kumarikolar ve balzamikle beraber. Balzamik tabii yumuşattı, tuz yumuşattı. Ama tadı müthiş oldu. Yapın, beğeneceksiniz. Şöyle bir iki kepçe kadar e, kestane çorbasından alıyorum. Buraya koyuyorum bir kaseye. E, şöyle güzelce bir bunu vızlıyorum. Tabii biberiyenin şeylerini de çıkardık. Sap kısımlarını, yani biberiyeleri içinden çıkarttım. Bunu şöyle bir e, bayağı bir vızladım. Yani bir kısmı e, malzemeli oluyor. Böyle hani içinde kestanesiyle, biberiyesiyle. Diğer kısmı da bayağı e, suyu oluyor. Böylece sadece bir tadına bakmaya kaldım. Benden tavsiye size, her şeyin tadına bakın. Demin de söyledim galiba ama e, her şeyin her şeyin tadına bakın. Çünkü ne kadar sık yapsanız da hmm, çok güzel olmuş. Harika. Evet. Böylelikle de altını kapatıyorum.
Evet, bitti. Soframızı kuralım. Çorba ve e, kestane çorbası ve de kumarikolu kale'lı bir salata. Bu mevsim e, insan hani hep böyle yeni yıl e, şerefine, yeni yıl sofraları kurmak istiyor. Ona göre örtüsünün renklerini, e, kullandığı işte e, objeleri, elmalar gibi, portakallar gibi. Ben daha çok doğadan kullanıyorum her şeyi. Öyle bir şeyler e, yapmayı seviyorum. Bir çorba ve şey için, e, salata için sofra kuracağız. O sofraya da şöyle bir e, yeni yıl rengi getireyim istedim. Pazardan aldığım çiçeğimiz. Yine de bir tane mum olsun. Yağmurlu güzel bir hava. Mum koyalım. Şöyle portakallar kurutmuştuk. Onları da şu şekilde hem renk versinler hem de mevsimi anlatsınlar diye şu şekilde koyabiliriz. Hatta birkaç elma bile koyabiliriz. Evet. Bu kadar şimdilik yeter. Ee, her şeyin böyle çok cafcaflı olması gerekmiyor. Şu emaye tabaklarımla çorba kasesi koyuyorum çorba için. Şöyle salatalar. Hepsi mevsimin. Çorba, kestane, salata, kumariko. Tamam. Evet. Şöyle, şöyle suyumuz.
Evet, çorbamızı içebiliriz. Yılbaşına doğru adım adım gidiyoruz. İnşallah her şey çok güzel e, olsun bu yıl herkes için. Bütün dileğimiz bu. Sağlık, sıhhat ve güzelliklerle dolu bir dünya.